Daha keskin odaklanma ve daha hızlı öğrenme için her öğrencinin yemesi gereken yedi besin. Yaban mersini, doğanın beyin şekeri, hafızayı güçlendiren ve sinir hücrelerini koruyan antioksidanlar bakımından zengindir. Ceviz, omega üç yağ asitleri ve E vitamini açısından zengindir. Konsantrasyonu arttırır ve beyin yaşlanmasını yavaşlatır. Bitter çikolata, yüzde yetmiş oranında kakao içeren türünden olması önemli. Beyne giden kan akışını arttırır, dikkati ve ruh halini iyileştirir. Yeşil çay, içeriğindeki L-teanin ve kafein birleşimi enerji düşüşü yaşamadan sakin bir odaklanma sağlar. Avokado, sağlıklı yağlar sayesinde kan akışını düzenler, uzun ders çalışma seanslarında beynini zinde tutar. Yumurta, hafıza ve öğrenme için gerekli olan kolin bakımından yüklüdür. Kabak çekirdeği, küçük ama güçlü, çinko, demir ve magnezyum içerir, hafızayı güçlendirir, zihinsel yorgunluğu azaltır. Sınav haftası yaklaşan arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.